Herkese merhaba, ben Vlogcu Baba. Bugün sizlerle beraber Agar.io oynayacağız. Ben buraya nickimi gireyim ve <clears throat> başlayalım. Nickim olacağı gibi Vlogcu Baba olarak girdim. Evet. Kaç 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 kaç. Oha. Sulara gidelim biraz, sulara güzel yemekleri. Oo. Hiç yönümü değiştirmeden bir gitmeyi deneyeyim bakayım. Nasıl olacak? Lan yürü yürü. Allah'ım ya, nasıl kastı gitmedi ya. Of. Sıfır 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 sıfır. Ya anasını ya. Abi kasılıp kalıyor ya. Kalıyor böyle. Gitme şöyle yap. Çık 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 çık. Hadi yavrum dön dolaş yine bana gel, ne diyeyim. Adamların felsefesi bu. Şöyle biraz bir büyüsem ben onlara göstereceğim de büyüttürmüyorlar da. Hoppa işte alırım. Geç. Vlog vlog vlog. Bu arada kanal hakkında bir iki daha. Vlogcu Baba ile haber bültenimiz de olacak. Yakında onu da ekleyeceğim formata. üç beş değişiklik yapmayı planlıyorum. Anam anam gitme gitme oh. Anlayacağınız kadarıyla böyle daha kanalımı geliştireceğim. Şimdi sorabilirsiniz neden bu yani videoya intro ile girmedim diye. Şey çünkü girmeyi unuttum yani, açıkça söyleyeyim. Nasıl diyeyim ki böyle girmeyi unuttum introyu. Ya baba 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 diyecek kendi aklınca. Koca kafalı. Gel buraya, gel gel. Gel hele gel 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 gel. Anam anam. Al al. En gıcık olduğum şey de böyle takılıp kalmasına çok gıcık oluyor. Ben senden büyüğüm. Sen ben ben ben.
Arkadaşlar yakında telefondan da oyunlar çekmeyi planlıyorum. Ben telefondan oyun yüklemeyi planlıyorum. Ee, elimde hazır videolar demiştim. Elimde olan videolarda bir problem çıktı yani. Sorun çıktı. O yüzden onları iptal ettim. Hadi gel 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 hadi gel gel gel. Gel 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 kim yiyor kim kim yiyor gel. Gel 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 gel. Ya. Anam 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 anam. Uf. Al ya al ya. Ne oldu şimdi ya? Şimdi yani hmm, şuradan biraz başka yerlere gidelim. Login. Aa, olmaz. Hadi hadi al. Al al al. Furkan ne yapıyor? Continue. Hayır. Yok yok yok. Çin'e gidelim. Ama şöyle. Çapa. Buradakilerin azından her şey hepsi mal. Hepsi Çin malı. Hmm, önceden bir kanalda da hmm, video çekip atmıştık. Orada genelde şey diyorlardı. <laughs> Yaptığın esprilerden dolayı abone kaybedeceksin diye. Eğer sizin de aklınıza takılan sorular varsa, zaten üç dört abone var şu anda. Yorum olarak yazabilir. Ben onları elimden geldiği kadar kontrol edip paylaşmaya, cevaplamaya çalışacağım. Oo. Ne kadar? Tek Türk ben miyim lan burada? Gel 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 tek var. Gel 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 gel. Oo. Alırım. Oo, sen neresin böyle? Gelmiş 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 gelmiş. Bir, bir adam. Şu adamdan çok korkuyorum şu şundan. Adam önüne geleni yutuyor ya. Sonra diyorlar. Tamam bu espriyi yapmayacağım. Hmm. Afiyet olsun yavruma demek ki. Gelmiş gelmiş gelmiş. Gel gel gel.
Şuradan sizi yemeyi planlıyorum. Ama bunlar niye patlamıyorlar ya? Ben geçen dedim patladı. Gel gel gel. Aman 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 aman. Bak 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 bak. Ah, kurtuldum be. <laughs> Salak yiyemedi. Hadi birleş artık ya, hadi be. Hadi evet evet, oh be. Güzel. Şarkı söyleyeyim diyeceğim de. Hoparlörler patlar yani, o kadar iğrenç sesim var. Hop. Ha, iyi Amerika. O Obama'nın başımızın üstünde yeri var. Şimdi de buradan hangisine gidelim? En az oyuncu ne var? Dört. Hadi North America'ya gidelim. Az sonra bakmayalım. Bir de şuna basalım. Yine yok, hepsini seçelim bakalım neler olacak. Sonra sıkıntı. Ne oluyor, internet mi gitti? Bir dakika açalım. Ne? İnternette sorun var arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.